Her toplumsal grup kendi meselelerini anlatacak, kendisiyle özdeş bazı değerleri taşıyan insanlar arar.
Hı.
Çünkü kolektif kimliğini sözcüleri vasıtasıyla yeniden inşa eder ki bu kimlikler daimi olarak inşa edilmesi gereken kimliklerdir. Fakat dindarların dışındaki gruplara baktığında sözcü çıkarma ve onu destekleme konusunda çok başarılı olmalarına rağmen özellikle son süreçte dindarların bu konuda hem başarısız olduklarını hem de kendileriyle alakalı olmayan insanları sözcü konumuna getirdiklerini görüyoruz. Başarısızlık kısmında sebebi şu: kim birazcık parlasa hemen paçasından çekiştirmeye başlamak, yani hemen aleyhinde konuşmak. Ben diyorum ya, şimdi çok basit, ben bir şey yapıyorum, ya takip edersin ya takip etmezsin. Hem her şeyi takip edip hem de her şeye olumsuz yorum yaparak ne elde ediyorsun?
Ya o da orada varlığını gösteriyor.
Ama işte ben de diyorum ki git kendini ifade edebildiğin herhangi bir alan bul.
Hı.
Birilerini daimi olarak eleştirmek bir meziyet değil, dinen de zaten makbul bir şey değil.
Tabii.